Özel ekip tarafından incelenen Büyükşen cinayetinde katil zanlıları Uğur Büyükşen ve Betül Büyükşen'in şok eden ifadeleri ortaya çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Osman Büyükşen'in Müge Anlı'ya çıkmasıyla büyük adımlar atılmaya başlandı ve Müge Anlı sayesinde özel ekip kuruldu. Aslında Osman Büyükşen'in ilk baştan beri istediği buydu. Özel ekip kurulsun ve herkes adam gibi sorgulansın. Osman Büyükşen'in istediği oldu. Uğur Büyükşen, eşi Uğur Büyükşen'in kayınbabası ve kayınları, Büşra Büyükşen ve komşuları derin bir sorguya girdiler. Özel ekip tarafından bulunan deliller ve şüpheli davranışlar katil zanlılarına soruldu. Uğur Büyükşen'in mehir sorunu sorulan soruların en başında geldi. Büşra Büyükşen'in sildiği mesajlar soruldu. Mesajları itiraf etmezse aksi takdirde silinen mesajların geri yükleneceği söylendi. Büşra Büyükşen'in konuşması için de süre verildi. Uğur Büyükşen aynı şeyleri tekrar etmeye devam ediyor. Sürekli ne dediğini unutması da ifadeyi alan kişileri zor duruma sokuyor. Ama tüm delilleri onu gösterdiği için gözaltında tutuluyor. İtiraf etmese bile serbest bırakılmayacak. Tüm bu olanların yanında Uğur Büyükşen Müge Anlı'yı suçladı. Bizi bu hale koyan Müge Anlı'dır. Bunun hesabını verecek. Biz bu konuyu aile içinde halletmiştik. Osman'ın kafasını karıştırıp programa çıkardılar. Olayı ben ve eşimin üstüne yıkmak için ellerinden geleni yaptılar. Bu işin sonu böyle bitmeyecek ifadelerini kullandı. Uğur Büyükşen yaptıkları çok doğruymuş gibi Müge Anlı'yı suçluyor. Ben kullandığı ifadeyi doğru bulmuyorum. Size de doğru gelmiyorsa, kınıyorsanız görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.